Selamlar. Üçüncü dersimize hoş geldiniz bu bölümümüzde. Bu dersimizde dirgen, yani Türkçesiyle dirgen, normal literatürdeki karşısı Pitchfork hakkında sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Pitchfork yani dirgen aslında kanal mantığıyla hareket eden bir sistem ve bu genel itibariyle trend bazında bir inceleme gerçekleştirir. Yani mevcut trenddeki hareketleri yorumlayabilen trend yönündeki kanallar sayesinde biz bu trend e, ilerlerken karşılaşabileceği zorlukları, yani destek ve dirençleri tespit edebiliyoruz. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz aslında e, yan yana kanallar, daha doğrusu alt alta üst üste kanalları görüyorsunuz. Dirgeni çizebilmemiz için bizim üç noktaya ihtiyacımız var. Bunlar eğer yükseliş trendi için çizeceksek dip, tepe, dip, düşüş için çizeceksek tepe, dip, tepe şeklinde ilerleyecek ama burada ince bir ayar da yapabiliyoruz. Bunu da uygulama kısmında gerçekleştireceğiz. Şimdi normalde e, pitchfork'ü çizdiğiniz zaman, yani dirgeni çizdiğiniz zaman şu an ekrandaki gibi bir görüntü çıkacaktır. Bu görüntünün ortasındaki kırmızı çizgi bizim için sıfır seviyesidir. Yani e, medyan çizgisi olarak geçer, trend çizgisi olarak geçer. Sıfır seviyesi buradaki kırmızı çizgidir. Bu çizginin hemen altında ve hemen üstünde yeşil renkte bir çizgi vardır. Bu da sıfır nokta beş seviyesidir. E, bu seviye hem altta hem de üstte yer alır. Bunun da üstünde bir seviyesi vardır. Aynı şekilde en altta da bir seviyesi vardır. Yani baktığımız zaman <clears throat> dirgende toplamda üç seviye var aslında. sıfır, sıfır nokta beş ve bir seviyesi. Ama biz trendin ihtiyaçlarına göre buradaki seviyelerin sayısını arttırabiliriz. Örneğin Fibonacci değerlerinde gördüğümüz sıfır nokta altı yüz on sekiz seviyesini belirleyebiliriz ve bunun içine bir çizgi çizebiliriz. Bunun da örneğini gerçekleştireceğiz. Ama varsayılan hali, en sade kullanım hali şu anda ekranda görmüş olduğunuz şeklidir. sıfır, sıfır beş ve bir seviyelerinden oluşmuş halidir. Şimdi e, bu biraz tabii bizim e, dokunuş yaptığımız hali. Mesela bir yükseliş trendi var değil mi? Yükseliş trendi için dip nokta, tepe nokta ve bir dip nokta olarak bunu çizimini gerçekleştirdik. Bakın şuradaki ortadaki e, kırmızı renkli çizgi bizim için medyan çizgisi, yani sıfır seviyesi. Şuradaki yeşiller hemen bir sonraki, yani bir üstteki ve bir alttaki yeşil çizgiler sıfır nokta beş. İşte maviler bir. E, bunun dışında morlar yanlış hatırlamıyorsam bir nokta altı yüz on sekiz seviyesi. En dıştaki E, yavru ağzı mı, pembe renk mi, tam yanlış söylüyor olabilirim. En dıştaki e, kısımlar ise iki seviyesini oluşturuyor. İşte biz bu seviyelere göre nasıl hareket etmişiz? Ben incelememi yaparken buradaki dip noktadan sonra gerçekleştirmem gerekir incelememi. Çünkü bu dip noktayı baz alarak, üçüncü nokta olarak bu dip noktayı baz aldığım için buradan sonrasını değerlendireceğiz. Bakın yükseliş gelmiş. Medyan çizgisi direnç olarak çalışmış. Şimdi şuralarda direnç. Burası kırılıyor. sıfır beş seviyesi direnç. Sonra e, sıfır seviyesi destek. Yine sıfır beşler burada destek direnç olarak çalışmış. Sonra aşağı yönlü bir ilerleme. İlerleme aslında aşağı yönlü değil, yatay bir harekete dönmüş. Ama bu yatay hareket bizim e, bu dirgen seviyelerimize göre e, artık düşüşe geçmiş gibi bir görüntü oluşturuyor. Dolayısıyla sıfırın altındaki seviyelere temas e, etmeye başlıyor. Ve burada dikkat ederseniz hep destek direnç mantığıyla ilerleyen bir süreç olduğunu görebiliyoruz. İki seviyesinden sonra da artık e, tamamıyla bir sert düşüş gelmiş, sonra tekrar yatay. Buradan sonra yukarıda çıkmış olabilir, aşağıda gitmiş olabilir. Ama bizim nerelerde vazgeçmemiz gerekiyor? Yani artık bu trendin değiştiğini nerelerde söylememiz gerekiyor? Bir seviyesi, bir nokta altı yüz on sekiz seviyesi ve iki seviyesi olarak düşünebilirsiniz. Ee, söylemiş olduğum gibi dirgenin kendi e, hesaplanmasında en dıştaki nokta bir seviyesidir. Yani buradaki oyalanmayı da zaten görüyorsunuz. Birkaç defa aşağı yönlü kırmaya çalışıyor. Ancak burası güçlü bir seviye, burayı kıramıyor. İşte bir altı yüz on sekiz, iki sırasıyla böyle aşağı yönlü bir ilerleme gerçekleştiriyor. Dolayısıyla bu yükseliş trendi için benim ihtiyacım olan şey dip, tepe ve dip noktaların olduğunu tekrar etmiş olalım. Bir de düşüş için de çizebileceğimizden bahsetmiştik hatırlarsanız. Burada ise tepe, dip ve tepe noktasına ihtiyacımız var. Aynı şekilde aralarda da Fibonacci oranları tabii ki belirleyebilirsiniz. sıfır beş seviyesi vardı hatırlarsanız. Buraya sıfır nokta altı yüz on sekiz, sıfır nokta üç yüz seksen iki gibi değerleri de e, ekleyebilirsiniz tabii ki. Ben biraz daha sadelikten yanayım. E, o yüzden sadece evet burada gösteriyorum kanala, yani bu kanallardaki hareket uyumluluğunu sizlere göstermek için bunları ilave ettim ama ben çok fazla da buraya seviye eklemekte e, çok tercih etmiyorum. Çünkü çok karışıyor. Bu sefer her destek dirence göre aksiyon almak gerekiyor. Ona göre alım satım e, işlemi gerçekleştirmek gerekiyor. E, bu da biraz daha piyasayı çok daha yakından takip eden yatırımcılar için uygun. E, ben kendi iş yoğunluğumdan ötürü piyasaları çok yakından takip edemeyebiliyorum. O yüzden gün içi işlem ya da çok kısa vadeli işlemler gerçekleştiremiyorum. Orta ve uzun vade için de bu kadar kanal çizmeye de çok gerek yok. Çünkü bu kanalların her birine temasına göre sizin bir işlem yapmanız gerekecektir. Bakın buradaki tepeden sonra gelen düşüş hareketinin sıfır nokta beş seviyesinde, sıfır nokta beş seviyesiyle paralel bir şekilde olduğunu görüyoruz. Yani yine dip ve tepelerin buradaki seviyelere uyumlu bir şekilde hareket ettiğini görüyoruz. Bu noktada ikinin dışına çıkamadık. Bakın iki seviyesinin dışına çıkamadık. Sonrasında çok sert düşüş geldi. E, sert düşüş e, aslında yine kanal içerisinde hareket eden bir düşüş. Bakın kanalın alt bandından bir dönüş olduğunu görüyoruz burada. Buradan sonra tekrar fiyatlar buradaki e, seviyeleri destek direnç oluşturacak şekilde hareket ettiğini görüyoruz değerli dostlar. Şimdi Pitchfork'ün teorik anlatımı da bu şekildeydi. Hemen e, uygulama kısmına geçiş yapalım. TradingView ortamındayız şu anda ve dirgeni inceleyeceğiz. Yine Sasa üstünden devam edelim. Yine yükseliş e, trendimiz mevcut. Farklı zaman periyotlarında da deneyebiliriz. Hatta öyle bir şey de yapabiliriz. Grafiğin türüne şöyle bir bakalım. Farklı zaman periyotlarında da tabii ki denememiz mümkündür. Şimdi değerli arkadaşlar, dirgenin ne olduğundan bahsettik. Şimdi gelelim dirgenin kullanılmasına. Yine Fibonacci araçlarından sonra bakın sırada dirgen var. Yani e, bu dirgeni direkt buradan kullanabilirsiniz. Dirgen için neye ihtiyacınız vardı? Yine üç nokta kullanıyorduk. Ben mesela e, yükselişin başladığı dip nokta olarak burayı alayım. Sonra şu noktanın bir tane zirve olduğunu, bu noktanın da dip nokta olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi sizde şu şekilde çıkacaktır. Şu kısımlar görünmeyecektir. Yani bu haliyle çıkacak bakın. Şimdi dirgeni bu haliyle kullanabilirsiniz tabii ki ama hem çizim yaparken şurası dışarıda kalıyor. Bu çok verimli değil. Bunu ne yaparsınız? Gelirsiniz buradaki bir düşüşe göre, daha doğrusu dip noktaya göre yine bunu dizayn edebilirsiniz. Bunda herhangi bir problem yok. Ama dip nokta, asıl dip nokta şurası. Şimdi hem burası dışarıda kalıyor hem ilerleyen zamanlarda baktık ki buralar dışarıda kalıyor. Hani sadece bunu bu şekilde kullanmamız şart değil demiştik. Burada bir nokta altı yüz on sekiz ve iki seviyelerinde kullanabiliriz demiştik. Şimdi gelelim bu seviyelere. Son nokta olarak şurayı kullandık. Yine mıknatısı kapatalım. Evet, birazcık yakınlaşalım. Bu arada çizimler umarım doğru noktalardadır. Uzaktan çizdiğimiz için tıklayalım. Burası, burası. Düzgün yerdeyse eğer mıknatısı açalım tekrar.
Tamam. Burası da tamam, burası da tamam. Şimdi değerli dostlar, şuradaki beyaz renkli çizgi bizim son noktamız. Yani ben buradan sonrasını artık e, bu kanallar içerisinde hareket edeceğini düşünüyorum. Eğer ki bu kanalı alttan kırarsa, yani alttaki iki numaralı, daha doğrusu iki değerine sahip seviyeyi aşağı yönlü kırarsa o zaman bu yükselişin sona erebileceğini düşünüyorum. Yani mevcut yükseliş trendleri yine çizebilirsiniz ama fiyatların bu kanala e, riayet edecek şekilde de hareket edeceğini e, düşünebilirsiniz. Mesela buradan sonra bakın şu noktaların destek olarak çalıştığını söyleyebiliriz. Bu arada normalde şuraya altı yüz on sekiz vesaire de ekleyebilirsiniz. üç yüz seksen iki de ekleyebilirsiniz. Mesela normalde şöyle örnek göstereyim. Burada e, ortadaki kırmızı çizgi olan medyan çizgisi destek olarak defalarca görev yapıyor. Ancak üstte tepeleri karşılayan bir değer yok, değil mi? Normalde bu değeri aslında siz yine yerleştirebilirsiniz. Yani Fibonacci oranlarından sıfır nokta üç yüz seksen iki ekleyebilirsiniz. Bakın üç yüz seksen iki eklediğinizde ne oldu? Burası yukarıdaki o tepeleri e, özümseyen, daha doğrusu o tepelere denk gelen bir seviye olmuş oldu. Bunun yanında altı yüz on sekiz, sıfır yetmiş beş gibi değerler de eklenebilir. Ama ben bu kadar fazla çizgiyle çalışmak istemiyorum. Çünkü ister istemez elbet bir çizgiye denk gelecektir bu işin nihayetinde. Ben sadece önemli seviyeleri kullanıyorum. Burada altı yüz on sekiz önemsiz mi? Tabii ki değil. Normalde altı yüz on sekiz Fibonacci'de en önemli değerlerden bir tanesiydi hatırlarsanız. Ama dirgenin yapısında sıfır beş e, kemik bir noktadır. Dolayısıyla sıfır beş ile altı yüz on sekizde birbirine çok yakın. Bakın açıp kapatıyorum. Yani oluşan e, noktaya bakarsanız hemen hemen aynı seviyeler. Bu göz yormayı engellemek adına sıfır beş, sıfır, bir seviyesi yeterli. bir nokta altı yüz on sekiz ve iki seviyesi benim için e, analizlerimde yeterli olduğunu söyleyebilirim. Bakın buralar destek olarak çalışmış. Aşağıya indik. Buralar yine destek olarak çalışmış. Altta iki seviyesine yaklaşmışız. Üste doğru çıkarken kapatalım. sıfır beş seviyesi burada e, direnç olarak çalışmış. Direnç olarak çalışmış. Bu kırılmış. Bu sefer sıfır beş e, destek olarak çalışıyor. bir seviyesi destek olarak çalışıyor. sıfır beş direnç olarak çalışıyor. Sonra devam edelim. Yine destekler, dirençler çalışmaya devam ediyor. Bakın şurada e, sanki ikinin üstüne atmış gibi bir durum olmuş. E, atarsa yükselişin hızlanacağını, daha sert bir ivmeyle yükselebileceğini düşünürüz demiştik. Buradan sonra kendisini hemen bu kanalların içerisine dahil etmiş ve e, alttaki, daha doğrusu özür dilerim, üstteki bir seviyesine destek olarak bunu çalıştırmış diyebiliriz. Yani e, burada dirgendeki bu kullanım amacımızın e, amacımız ne? Fiyatların bu kanal içerisinde hareket edeceğini düşünmek.
E buradaki kanal sayısını sizler tabii ki arttırıp azaltabilirsiniz seçmiş olduğunuz değerlere göre. Peki bunu kapatalım şimdi. Hatta şöyle yapalım. Çizimleri kaldır diyelim. Şurada bir düşüş hareketi vardı hatırlarsanız. Bu düşüş hareketini e, biz dirgenle kullanabilir miyiz? Bunun için ihtiyacımız olan şey tepe, dip, tepeydi. Şöyle yapalım. Tepe. Tam o dip noktayı işaretleyemedik. Evet, şimdi daha düzgün olduğunu söyleyebiliriz. Çok kısa vadeli ve sert bir düşüş de yaşandığı için birazcık burada agresif bir düşüş kanalı görüyorsunuz. Ama bunu da yine tabii ki incelemekte fayda var. Şimdi burada yaklaşalım. Şimdi burada gördüğünüz gibi en son çizdiğimiz olan nokta şurasıydı. Yani bu noktadan sonrasını analiz edeceğiz. Şimdi bu fiyatların düşüşüyle beraber bir seviyesinin paralel bir şekilde hareket ettiğini ve fiyatların ilk etapta burayı direnç olarak kullandığını, sonra destek olarak kullandığını görüyoruz. Sonra geldik mesela şu noktanın yine direnç olarak çalıştığını, fiyatların bu seviyeyle, ki bu seviyede bir nokta altı yüz on sekiz seviyesi, buraya kadar bununla beraber düştüğünü görüyoruz. Aynı eğimde bu çizgiyi paralel bir şekilde takip edecek bir eğimde düştüğünü görüyoruz. Sonrasında yukarı yönlü bir hareketi var ve iki seviyesini şurada kırmış. Ve bu seviye nedir? Bu seviye bizim için bir alım noktası olarak değerlendirdiğimiz bir seviye. Aynı düşüş trendini kırmış gibi düşüneceğiz. Ama tabii bizler düşüş trendini de e, çizen, artık bunu da bilen yatırımcılarız. Yani dolayısıyla asıl düşüş trendinin hemen hemen şu noktalar olduğunu da hatta şöyle de çizebilirsiniz tabii. Şöyle. Asıl e, düşüş trendinin mavi trend çizgisi olduğunu da tabii ki biliyoruz. Yani burada birkaç farklı e, kullanım mümkün. Ama e, şimdi biz de her zaman çizimlerimizi grafiğin türüne göre değiştirmemiz gerekecek. Yani baktık ki bu buradan çıktı. Tamam, artık iki seviyesini e, yukarı yönlü kırdı. Bu arada daha fazla seviye de eklenebilir. Yani atıyorum şuraya iki nokta altı yüz on sekiz diyebilirsiniz. E şimdi bu seviyeyi de dahil ettiğiniz zaman yine bunu bir kanal içerisine, içerisine sokmuş olursunuz. Ama burada iki seviyesi bence maksimum nokta olsun. Yani iki, üç, beş diye bunu dahil edip e, sonsuza kadar buraya ekleyebilirsiniz. Yani hani şöyle söyleyeyim. iki değil de on dersiniz buraya. Bakın şu noktayı da dahil etmiş oldunuz. Şimdi bu, bu kanal içerisinde mi? Değil. Hani artık iki seviyesinden sonra e, buranın trendin değiştiğini e, söylemek çok daha sağlıklı olacaktır diyebiliriz. Şu haliyle e, en temizidir diyebiliriz. Tabii ki e, az önce söylemek istediğim olay şuydu. Bu kanallar sonsuza kadar çalışacak kanallar değil tabii ki. Bakın buradaki düşüş e, sizin beklediğiniz gibi devam eden bir şey olmadığı için artık bu kanalı kullanmayı bırakabilirsiniz. Yani bu kanalı e, sonsuza kadar kullanacaksınız diye bir kaide yok tabii ki. Başka şöyle uzun vadeli düşüşleri e, eğer incelersek çok daha sağlıklı e, olabilir. Yine dirgenimizi aldık. Mıknatıs modunu açtık. Zirve, dip, tam dip noktayı yine alamadık. Şimdi burada göstermek istediğim olay şu. Şimdi sert bir düşüş geliyor görmüş olduğunuz gibi. Sert bir düşüşten sonra yükselişle siz bu çizimi yaptınız. Bakın oldukça dar oldu. Yani yine çok e, sert, agresif eğimli kanallar var. Yine bunları destek direnç olarak tabii ki kullanabilirsiniz. Yani şu seviyelerden dönmesi, mıknatısı kapatalım tekrar. Fiyatların işte şurada yaklaşması, buraların direnç olarak, destek olarak kullanılması vesaire, bunlar tabii ki yine kullanılabilir. Ama bu tür hareketler, yani az önce söylemek istediğim olay şu. Fiyatlar hareket ediyor görmüş olduğunuz gibi. Şimdi siz bu çizimi artık burada tutmanızın bir anlamı yok. Yani fiyatlar şuraya geldiyse eğer sizin şuradaki kanallardan bir beklentinizin olmaması lazım. Ne yapmanız lazım? Artık yeni grafiklere göre sizin çizimlerinizi birazcık revize etmeniz gerekiyor. Yani buna göre aslında değiştirmeniz lazım. E buradaki düşüşü sonra baktığınız yükseliş hareketi var. Hemen gelirsiniz. Bakın bu şekilde yükseliş hareketi için kullanabilir. Fiyatlar iki seviyesini, yani şuradaki seviyeyi aşağı yönü kırınca da artık yükseliş bitmiştir diyebilirsiniz. Ya da şurada benzer bir yorumu getirebilirsiniz. Baktınız ki bu yükseliş de sınırlı kaldı. Hala düşüş devam ediyor. O zaman da yine farklı çizimler, farklı tepe ve dipler tespit edilebilir. Mesela burada ben bir tepe görüyorum. Tepe, dip, tepe şeklinde bir çizim gerçekleştirebiliriz. E, ve biraz daha yaklaşalım. Sanırım en son şuna göre bir çizim yapmıştık. Yanlış hatırlamıyorsam kontrol edelim. Evet. Şimdi buradan sonra devam edelim. Bakın düştüğü yer Medyan seviyesi, tepesi, bir seviyesi. Yine şu noktalar destek direnç olarak defalarca çalışmış. Alttaki sıfır beş seviyesi iki defa test edilmiş. Sonra üste çıkmışız bir nokta altı yüz on sekizden dönüş. Bir seviyesi çok fazla destek olarak çalıştığını görüyoruz. Burada iki seviyesini, yani şu kanalın dışına çıktığı zaman ise artık fiyatların düşüşten yavaş yavaş kurtulabileceğini düşünürüz. E şimdi buradan sonra direkt yükselişe mi geçiyor? Hayır, bakın biraz daha fiyatlar düşmüş. Ancak ondan sonra fiyatların tekrar yükseldiğini görüyoruz. E fiyatlar e, burada düşme durumuna göre bizim tekrar çizimimizi güncellememiz gerekebilir. Yani başka tepe ve dipler e, aranabilir. Gelirsiniz, baktınız burada bir dip oluştu. Bu diple bu tepeyi kullanabilirsiniz. E şimdi buna göre baktığınız zaman e, bu sefer kanalın kırılma zamanı şurada olmuş oldu. Dolayısıyla buradan sonra yükselişin başladığını görüyoruz. Yani aslında söylemek istediğim kısaca şu. Yükselişler ve düşüşler her zaman aynı eğimde olmaz. Farklı eğimlerde bunlar gerçekleşebilir. Dolayısıyla bizler de fiyatların bizi sürüklediği şekilde e, dizaynımızı, analizimizi güncellememiz gerekecektir. İlk şuradaki, şuradaki düşüşe göre çizdiğimiz şeyi hatırlayın. Bu kadar sert bir eğimliydi. Sonra biraz daha yumuşak bir eğim oldu. Şimdi daha yumuşak bir eğim oldu. Düşmeye devam etseydi tekrar bir güncelleme yapardık. Hani buna göre çok daha verimli bir şekilde analiz araçlarımızı kullanabiliriz. Bunun da en en kolay yolu, daha doğrusu en kolay yolu değil, tek e, çıkar yolu diyelim. Sizlerin bu yöntemleri defalarca kez uygulamaya çalışmanız. Kendiniz uyguladıkça hem kendi ufkunuz genişleyecektir, hem de nereleri dip tepe şeklini kullanırsam bana daha faydalı olur sorusunun cevabını kendiniz artık öğrenmeye başlamış olursunuz değerli dostlar. Diyelim e, ve dirgeni burada tamamlayalım. Bir sonraki dersimizde aslında yani bundan sonraki iki dersimizde dirgenin kardeşlerini, kuzenlerini inceleyeceğiz. E, bu dersimizi burada sonlandıralım. Herkese huzurlu günler diliyorum.